Merhaba arkadaşlar. Bu uygulamamızda Uğur böceğimiz çok acıkmış, elmalara doğru ilerlemesi gerekiyor. Birlikte ilerletelim mi? Elmalara doğru ilerleyebilmesi için öncelikle hangi yöne bakıyorsa o yönde bir kare ilerlemesini sağlıyoruz. Nasıl sağlıyoruz? İlerle tuşuna basarak. Peki kaç kare daha ilerlemesi gerekiyor? Bence 2 kare daha ilerlesin. 1, 2. Şimdi elmamız Uğur böceğimizin sağında kaldığı için saat yönünde döndürmemiz gerekir. Peki elmaya şimdi kaç adımda varabilir sizce? Sayalım mı birlikte? 1, 2, 3, 4. İlk elmayı yedi. Çok da lezzetli buldu. Şimdi ikinci elmayı yiyebilmesi için nasıl yönlendirmemiz gerekir? Saat yönünün tersinde döndürürsek ve bir adım ilerletirsek tekrar saat yönünün tersinde elmaya doğru dönüp bu sefer kaç adım atacak? 1, 2, 3. İkinci elmayı da yedi. Ama hala aç. Üçüncü elma için de tekrar saat yönünün tersinde döndürürsek elmaya doğru yaklaştırabiliriz. Şimdi elmaya doğru dönmesi için hangisi olmalı? Saat yönünde mi döndürmeliyim? Saat yönünün tersinde mi? Bence saat yönünün tersinde döndürelim. Ve son elmamız için de Uğur böceğimiz adımlarını attı ve karnını doyurdu. Bir sonraki uygulamamızda tekrar görüşmek dileğiyle.